otuz bir Ocak iki bin yirmi beş Cuma Hüseyin Besli Akşam Gazetesi. Bırakın, duymasın, bilmesin. bir. Amerikalılar kurumsuz ve kimliksiz bir yeni dünya inşa edebileceklerini düşünüyorlar. Çırılçıplak kalmış insanlığın idare edilemeyeceğini, dünyanın bir felakete sürüklenebileceğini göremeyecek kadar da eminler kendilerinden. Ölçek bilmiyorlar. Kavim ya da imparatorluk bile daha gerçekçiydi. Yukarıdaki satırları Taşansu Türker, Hariciye Konseri isimli romanında muhayyel kahraman İngiliz Türkiyatçı Gordan'a söyletiyor. Taşansu Bey'in bu romanı Trump'ın başkan oluşundan önce yazdığını düşünürsek, Trump'la birlikte Amerikan ölçüsüzlüğünün nerelere uzanacağını hesap edebilirsiniz. Ölçü bilmiyor ya da ölçü tanımıyor Trump. Oysa ölçünün, sınırların olmadığı bir dünyada başkaca hiçbir değerden bahsedilemez. Daha doğrusu ölçüsüzlük, sınırsızlık her şeyi değersizleştirir, öznenin kendisini bile. Trump'la beraber daha da belirginleşen A B D'nin ölçüsüzlüğü, kuralsızlığı, ayarsızlığı, kimliksizliği giderek üzerinden elektrik akımı geçen bakır teli çıplak elle tutma şapşallığına dönüşmekte. Bakanlar bunu görüyor. iki. Birbirine bağlı gavurca iki kavram var. Explosion, dışa açılarak çökme, patlama ve implosion, içe çökme. Dışa açılarak patlamayı daha sonraya bırakarak biz şimdi içe çökme üzerinden bazı mülahazalarda bulunmak istiyoruz. Reel fiziki dünyada içi çökmenin iki şekilde olduğu söyleniyor. Birinci durumda şayet iç basınçla dış basınç arasında dış tarafın lehine büyük bir fark oluşursa iç alem çöküyor, yamyassı oluyor ve patlayarak dağılıyor. Mesela bir denizaltı dış basınca dayanabileceği derinliğin altına inerse içe çökerek parçalanıyor. İkinci durumda ise içeride oluşacak bir reaksiyon sonucu kısmi daralma meydana gelir, daralma bir boşluk oluşmasına sebep olup oluşacak o boşluk üstündeki basınca dayanamaz ve bir çökmeye sebep olur. O çöküşse biraz da çökmenin hızına bağlı olarak sadece alttaki boşluğa tekabül edecek bir alanı etkilemekle kalmaz. Bir girdap oluşturur, girdapsa etrafta ne varsa içine çeker. Yeni A B D Başkanı Trump içeriğinden bağımsız olarak söylüyorum, gelir gelmez bütün kış boyu ahırda kalmış danaların baharda dışarı bırakıldığında ortaya koydukları şekilsiz, ölçüsüz, çirkin tepinmeleri gibi öyle davranışlarda bulundu, bulunuyor ki, A B D'de doğanlara vatandaşlık hakkının iptali, göçmenlere karşı uygulanan işlemler gibi bu hal ister istemez yerleşik teamüllerle bir sürtüşmeye, dolayısıyla bir reaksiyona, tıpkı kimyasal reaksiyon gibi sebep olacak ve o reaksiyon bir boşluk oluşmasına, doğadaki sırasıyla boşluk çökmeye, çöküntü girdaba, girdapsa büyük bir sosyal deliğe, kara delik misali ve yokluğa dönüşecektir. Yani Amerikan toplumu Trump'ın hızlandırmasıyla çok uzak olmayan bir vadede içine çökerek parçalanacaktır. Bütün karineler bunu göstermektedir. üç. Görünen o ki Trump namı kovboyun bunlardan hiç haberi yok. O Amerika'yı babasının çiftliği gibi görüyor olmalı. Üstelik henüz Kuzey-Güney Savaşı yapılmamış, yani kölelik düzeni hiç değilse resmen kaldırılmamış zamanlara ait bir çiftlik gibi. Şimdilik çiftlik sahibinin şımarık oğlu pozisyonundaki Trump, sarf ettiği sözler ve ortaya koyduğu davranışlarla muhtemel gelecekten habersizmiş gibi duruyor. Bırakın, uyandırmayın, varsın, salak salak dolaşsın bakalım.